Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir diziyi konuşacağız. Hayatımızın her evresinde bir iskambil kağıdıyla bir oyun oynamışızdır. Kimi zaman 52 oynamışızdır, kimi zaman kozmaç oynamışızdır. En kötü pişpirik oynamışlığımız vardır. Bu dizi tamamıyla iskambil kağıtlarının üzerine kurulmuş bir dizi. Peki size şunu sorsam. Desem ki iskambil kağıtlarla oynayacağınız bir oyunda hayatınıza mal olabileceğini hiç düşündünüz mü? İşte bu dizi tamamıyla bunun üzerine kurulmuş bir dizi. Alice in Borderland'e hoş geldiniz. Netflix yapımı bir Japon dizisi. Bu dizide oynadığınız oyunlar hayatınıza mal olabiliyor. Dizi gençlik dizisi olarak başlıyor. Yani bu çok güzel işte müziklerdir, yollardır falan böyle güzel bir eğlenceyle başlıyor. Ve daha sonrasında olaylar kopuyor gidiyor. İlk bölüm gerçekten tamam konuyla bağlaştırma, yani ilk 20 dakikasını konuyla nasıl bağdaştıracaklarını çok merak ediyorum ki bağlayamadılar. Bunu kabul ediyorum ama geri kalan kısmı çok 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 iyiydi. Ben çok beğenerek izledim. Üç arkadaşın başından geçen olayları anlatıyor. İlk arkadaşımız Arisu. Arisu bir oyun meraklısı. 24 saat oyun oynuyor. Okul, müzik falan filan her şeyi boş vermiş adam. Sadece telefondan oyun oynuyor, bilgisayardan oyun oynuyor, PlayStation'dan oyun oynuyor ve bütün zamanlarını PlayStation'da, oyunlarla, şunlarla, bunlarla geçiriyor. Karube semt çocuğu, mahallemizin çocuğu. Zaten bir barda çalışıyor. Barın sahibinin sevgilisine işte ilgi duyuyor falan, böyle bir arkadaşımız. Bir de Jota var. Jota mühendis. Yani çok böyle action'lı bir arkadaşımız değil ama bilgili bir arkadaşımız. O zaman kısaca biraz hemen konuya geçelim. Konu şu. Bu üç arkadaşımızın işte Arisu'nun babası diyor ki sürekli oyun oynuyorsun, yeter artık, işte okul oku, şuraya git, bunu yap, şirketin başına geç, onu yap. Çocuk sinirleniyor. Diyor ki ben gidiyorum artık, sizle mi uğraşacağım diyor. Evden kaçıyor gidiyor. Karube yakalanıyor. Patronuna yakalanıyor. Tam patronun sevgilisiyle iş pişirirken yakalanıyor. Patronu bunu dövüyor, kovuyor. Jota fakir. Annesine sürekli işte kredileri var, şunları var, bunları var, onları ödüyor. Çocuk bıkmış artık ama o çalışıyor. Onda sıkıntı yok. Şu anlık bir sıkıntısı yok. Bunların üçü bir yerde toplaşıyorlar. Tokyo meydanında işte takılalım falan, işte kafa dağıtalım falan diyorlar. Eğlenirlerken başlarını belaya sokuyorlar ve polisten kaçmaya başlıyorlar. Polisten kaçarlarken bir tuvalete sığınıyorlar ve tuvalette başlarına çok garip bir olay geliyor. Tuvaletten çıktıklarında şehirde kimse kalmamış, ışıklar mışıklar kararmış, hiçbir şey olmamış. Kimse yok. Sadece üçü kalmış bir vaziyette oluyor. Bunlar da şaşırıyor. Lan diyor biz nereye geldik, bu nasıl yani? Bu adamlar nereye gittiler? Gün boyunca bu insanları arıyorlar. Ya bizden başka insan kalmadı mı? Bunlar nereye gitti? Ne yapıyorlar? Derlerken akşam oluyor ve olaylar başlıyor. Akşamları oyunlar başlıyor. Sadece şehirde belli başlı yerlerde ışıklar yanıyor. O ışıkların yandığı yerlerde de oyun oluyor.
あれ。
ゲーム開始までお待ちください。
なんだよこれ。
一度ボーダーラインを越えたらもう出られない。
İşte dizi tam da burada başlıyor ve sürekli sizden bir şeyleri çözmenizi istiyor. Her iskambil kağıdının bir manası var ve o iskambil kağıtlarına göre oyunlar var. Mesela sinek grup çalışması gerektiriyor. Herkes beraber bir şeyler yapması, işte kimse ayrışmasın falan, yoksa ölüyorsunuz. Karo var. Karo zeka oyunları, işte bir şeylerini çözüyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. İşte oradan onu hallediyorsunuz, buradan bunu yapıyorsunuz. Kafanızı kullandığınız bir oyun. İzlerken de siz şurada şu mu vardı, burada bu mu vardı? Aa bu tamam, bu böyle diyorsunuz. Başka bir şey çıkıyor, o ayrı bir konu.
En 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 kötüsü kupa. Kupa oyunları insanları aldatmaya, insanları kandırmaya yönelik oyunlar. Yani duygularıyla oynuyorsunuz. Kupa oyunlarına geldin mi kötü. Kupaya git. Kupa yalan oluyor. Yani kötü, çok kötü. Kupa oyunlarında hani birini kandırıyorsunuz. Kesin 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 ölüyorsunuz. Bir şey oluyor. Garantisi var. Bir şeyle birileri ölüyor. Onun garantisi var. Her oyunda biri ölüyor. O da ayrı bir konu ama kupa oyunda toplu katliamlar oluyor. Her kartın sayı numarasına göre oyunlar zorlukları artıyor. Mesela işte atıyorum Sinek 5'in oyunu kolayken Sinek 10'un oyunu çok zor oluyor gibi. Dizinin en güzel yanı Game of Thrones'tan sonra izleyip de kimin ölüp kimin hayatta kalacağını bilemediğiniz en güzel dizilerden bir tanesi. Çünkü öyle anlarda öyle karakterler ölüyor ki lan hadi ya ben bu adam nasıl bu öldü ya diyorsunuz. Bakıyorsunuz şimdi bu adam diyorsunuz ki finale kadar gider. Tamam bu adam ölürse dizi biter. Bir bakıyorsunuz o adam ölmüş. Ya da bir bakıyorsunuz yani bu kesin ölecek şimdi. Bu bir bakıyorsunuz aa sona kadar gelmiş. Aslında farklı bir karaktermiş. Yani Game of Thrones'ta da aynısı oldu. Ne de bekledik bekledik dedik bu başrolden bunu kurtaracaklar şimdi falan. Yok adam öldü. Yani ama şimdi bu dizide de aynı şey geçerli ve benim çok hoşuma gitti. Yani kimin hayatta kalacağı, kimin öleceğinin hiç belli olmadı. Yani oyunlarda diyorsunuz ki lan bu kesin tamam bu güçlü bunu kazanır. Öteki tamam bu olmaz bu kesin ölür. Bunu önden yollarlar bu ölür. Lan bir bakıyorsunuz tam tersi olmuş. Yani oyunlar da böyle kendi içinde böyle bir şey düşünce bir şeyler yapmanız gerektiği gruplarda. Dizide güzel bulduğum, çok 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 iyi bulduğum yanlar var. Bunlar neler? Bir, oyuncu seçimleri. Oyuncu seçimleri ben çok beğendim. Yani hiçbir Japon oyuncusunu bilmiyorum da, tanımıyorum da. Ama oyuncu seçimleri benim çok hoşuma gitti. Özellikle de şapkacıya bayıldım. Yani siz de büyük ihtimalle şapkacıyı seveceksiniz ama çok çok büyük bir karakter değil. Ama şapkacıyı seveceksinizdir. Karube'yi ben çok sevmiştim ama yani kötü bir karakter mi, iyi bir karakter mi? Onu da tam çözemedik. Şimdi patronun kız arkadaşına yürüyor, arkadaşını koruyor, arkadaşını sonra öldürmeye çalışıyor, sonra tekrar arkadaşını korumaya çalışıyor falan. Böyle garip bir ama kupa oyunlarında oluyor bu genellikle. Yani sinek oyunlarında, maç oyunlarında falan bunlar olmuyor. Sevmediğim yanları da var. Sevmediğim yanı şu. İlk bölümde işte o tuvalete girdik çıktık lan. Nasıl paralel evrene geldik şimdi? Biz buraya nereden geldik? Neyle geldik? Nasıl geldik? Onu hiçbir şekilde bağlayamamışlar. Yani orası bağlanamamış. Yani o kısmı atladıklarında yani dizinin ilk 20 dakikasından sonrası kısmı çok çok iyi. Bak garanti yani mükemmel dizi. Ama o ilk 20 dakika gerçekten hani konunun esas konuyla bağlantısı yok. Tamam o kısım da güzel. Sıkıntı yok. Gençlik sevdası, eğleniyorlar, takılıyorlar falan. Ama hiç alakası yok. Çıktıktan sonra olay tamamıyla değişiyor. Güzel mi oluyor? Tamam çok güzel oluyor. Ama oraya bağlayamamış. Yani oraya bir şekilde bağlamaları gerekiyor. İlk sezonu bitti. Ben tamamıyla bitirdim sezonu. İkinci sezon daha farklı olacak gibi. Yani ikinci sezon da çok güzel olacak gibi. Ki bekliyorum şu an ikinci sezonunda. Dizi daha yeni çıkmasına rağmen ikinci sezonu şimdiden beklediğime göre. Yani beni etkiledi. Ben beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. İzledikten sonra fikirlerinizi bekliyorum. Oyunlarla ilgili fikirlerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı da unutmayın.
Minik bir parantez açacağım. Tamam, sürekli oyun videosu paylaşıyorum. Bazı arkadaşlarınız bana şey diye dönüş yapıyorlar. Abi ya yoksun, hep oyun paylaşıyorsun, artık filmleri bıraktık mı? Hayır. Ne filmi ne diziyi bıraktık. Film diziyi şu an biliyorsunuz askerden geldiğim için şu an yeni yeni toparlıyorum. İzlemeye başladım. Yani oyun videolarını oyun oynuyoruz Twitch'ten. Direkt atıyoruz buraya. Hani çok bir şey yok ama izlemediğim diziyi, izlemediğim filmi size paylaşmak istemiyorum. Hani iyi ya da kötü. Dizinin ya da filmin iyi ya da kötü olması önemli değil. İnşallah hani hepsini bitireceğim. Yani yavaş yavaş bitiriyorum. Bitirdikten sonra da çat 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 hepsini incelemede gelecek. Kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.